Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Napoli, son dönemlerde iyi bir form tutturmuş ve maçlara hakim bir oyun sergileyerek kendi sahasında güçlü bir profil çizmiştir. Öte yandan Lazio ise deplasmanda karşılaştığı zorluklara rağmen çeşitli stratejilerle gol yolunda etkili olabilmektedir. Ancak hücum hattındaki etkinliklerini savunmada gösteremeyerek çok gol yemekte olan bu takım, hem gol atıp hem de gol yeme eğilimindedir. Bu durum maçın gidişatında belirleyici olacaktır. Napoli'nin ev sahibi olduğu bu maçta, iki takımın da karşılıklı gol bulabileceğini düşünmekteyim. Tahmin MS1 oran 1.65.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.